Herkese merhaba. Yine müthiş bir integral sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle: integral sıfırdan sonsuza arktanjant x bölü x çarpı x artı 1 çarpı x kare artı 1 dx. Evet, bu karmaşık görünen integral sorusunun cevabını merak ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Öncelikle sorumuzun cevabına I diyelim. Ve şöyle bir dönüşüm uygulayacağız. U eşittir arktanjant x. Bu durumda du ne oluyor? Bakın 1 bölü x kare artı 1 dx. Bakın 1 bölü x kare artı 1 dx direkt geldi. Peki u arktanjant x ise x ne olur? Tanjant u. Sınırlarımıza bakalım. X sıfıra giderken u sıfıra gidiyor. X sonsuza giderken u pi bölü 2'ye gidiyor. Bu durumda u'ya bağlı olarak yazdığımız zaman integralimizi sıfırdan pi bölü 2'ye arktanjant x u'ydu. U bölü x tanjant u'ydu. Dolayısıyla tanjant u. X artı 1 de o zaman tanjant u artı 1 oluyor. 1 bölü x kare, 1 bölü x kare artı 1 dx de neydi? Du'ydu. Dolayısıyla du'yu da yerine yazdık. Şimdi şu integrali, bu integrali şu şekilde iki integralin farklı şeklinde yazabiliriz. Neden? U bölü tanjant u eksi u bölü tanjant u artı 1 işleminin sonucu ne olacaktır? U bölü tanjant u çarpı tanjant u artı 1 olacaktır. Dolayısıyla bu iki integralin farklı şeklinde yazabiliriz. Neden böyle yazıyoruz? Çünkü bakın şu integralin sonucunu daha önce ispatlamıştık ve pi bölü 2 ln 2 idi. Dolayısıyla direkt I ne oluyor bu durumda? Pi bölü 2 ln 2 ve şu integrale de, yani integral sıfırdan pi bölü 2'ye u bölü tanjant u artı 1 du, bu integralde i1 dersek eksi i1 oldu. Dolayısıyla i'yi bulmak için öncelikle neyi bulmamız gerekiyor? I1'i bulmamız gerekiyor. Şimdi u yerine de x yazalım. Yani i1 integralimiz sıfırdan pi bölü 2'ye x bölü tanjant x artı 1 dx. Ve burada arkadaşlar tanjant x sinüs x bölü kosinüs x yazarsak bu integrali sıfırdan pi bölü 2'ye x kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x dx şeklinde de yazabiliriz. Veya payı ve paydayı her iki tarafı da kosinüs x ile çarparsak zaten bu ifadeyi elde ediyor olacağız. Şimdi bakın burada soruya bir ara verelim ve şöyle bir işlem yapalım. Ln sinüs x artı kosinüs x artı x'in türevini alalım. Dolayısıyla ln sinüs x artı kosinüs x'in türevi nedir? Kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x. X'in türevi de 1. Bu işlemi de yaparsak sonuç 2 kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x çıkıyor. Bakın kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x var. Burada ise 2 kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x var. Demek ki ne yapabiliriz? Bir kısmi türev uygulaması yapabiliriz. Yani kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x'e dx'e şu şekilde kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x dx'e dv dersek buradan v ne çıkıyor? 1 bölü 2 ln sinüs x artı kosinüs x artı x çıkıyor. Çünkü şunun türevi, şunun türevi bu çıkıyor. Dolayısıyla iki tarafı 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman da ne olacaktır?
1 bölü 2 v de ne olacaktır? 1 bölü 2 çarpı ln sinüs x artı kosinüs x artı x olacaktır. Tabi u ya da x dedik. Buradan da du eşittir dx çıktı. Şimdi şu integrali u çarpı v, u çarpı v yani x çarpı şu I1 integral eşittir. Şu 1 bölü 2'yi öne aldık. X çarpı ln sinüs x artı kosinüs x artı x kare. X ile çarptık her ikisini. Sınırlar sıfırdan pi bölü 2'ye. Eksi integral v du. Eksi integral yine 1 bölü 2'ye öne aldık. V du. Yani şu 1 bölü 2'ye öne aldık. İntegral sıfırdan pi bölü 2'ye ln sinüs x artı kosinüs x artı x dx oldu. Şimdi gelin şuradaki şu işlemi yapalım önce. 0 yazarsak ne oluyor? Bakın şurası 0. Dolayısıyla sinüs 0 0, kosinüs 0 1, ln 1 0, x de 0 oldu. Dolayısıyla 0 yazınca direkt burası 0'a gidiyor. Pi bölü 2 yazarsak, pi bölü 2 yazarsak sinüs pi bölü 2 1, kosinüs pi bölü 2 0. Dolayısıyla ln 1 geldi. Ln 1'den dolayı da şuradan 0 geliyor. Ln 1 0 olduğu için dolayısıyla ne oldu? Pi kare bölü 4 oldu. 1 bölü 2 çarpı pi kare bölü 4. Bu geldi. Şuradan geldi bu. 1 bölü 2 çarpı pi kare bölü 4 buradan geldi. Şimdi şu integrali de iki integrali toplamı şeklinde yazarsak, yani ln sinüs x artı kosinüs x dx artı integral x dx şeklinde yazarsak, x'in de integrali x kare bölü 2'dir. Dolayısıyla 1 bölü 2 de önünde var. Dolayısıyla eksi 1 bölü 4 x kare sınırlar sıfırdan pi bölü 2'ye. Geriye ne kaldı? Eksi 1 bölü 2 integral sıfırdan pi bölü 2 ln sinüs x artı kosinüs x dx kaldı. Evet. Şimdi bakın şurası pi kare bölü 8. Şuradan ne gelecek? X 0 iken zaten 0. Dolayısıyla pi kare bölü 4. 1 bölü 4 ile çarpınca eksi 1 bölü 4 ile çarpınca eksi pi kare bölü 16. Eksi 1 bölü 2 çarpı integral sıfırdan pi bölü 2 ln sinüs x artı kosinüs x dx oldu. Şurası pi kare bölü 16. Eksi 1 bölü 2 integral sıfırdan pi bölü 2 ln sinüs x artı kosinüs x dx oldu. Dolayısıyla şuraya I2 dersek I1 ne oluyor? Pi kare bölü 16 eksi 1 bölü 2 I2 oluyor. Dolayısıyla I1 hesaplamak için ne yapmamız gerekiyor? Önce I2'yi hesaplamamız gerekiyor. Şunu hesaplamamız gerekiyor. Şimdi burada şöyle bir trik yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir numara yapıyoruz. Sinüs x artı kosinüs x'i kök 2 ile çarpıp kök 2'ye bölüyoruz. Şu şekilde. Niye böyle yaptık? 1 bölü kök 2 özel bir sinüs açısına karşılık geliyor. Neye karşılık geliyor? 45 dereceye karşılık geliyor. Dolayısıyla 1 bölü kök 2 çarpı sinüs x gördüğümüz yere sinüs pi bölü 4 sinüs x 1 bölü kök 2 kosinüs x gördüğümüz yere de artı kosinüs pi bölü 4 kosinüs x yazabiliriz. Başında da şurada ne var? Kök 2 var. Şimdi dolayısıyla bir logaritmanın içerisinde çarpım halinde iki ifade varsa, yani logaritma a çarpı b nedir? Logaritma a artı logaritma b'dir. Dolayısıyla onu da şöyle yapıyoruz. Bu nedir? Ln kök 2 artı ln şu ifade. Ln kök 2 ayrı integral içinde yaptığımız zaman şu şekilde yazabiliriz. Ln kök 2 1 bölü 2 ln 2'ye eşit. Katsayı olarak öne geldi. İntegral 0'dan pi bölü 2 dx artı integral 0'dan pi bölü 2'ye. Bakın şu da kosinüs x eksi pi bölü 4'ün açılımıdır. Dolayısıyla sinüs pi bölü 4 çarpı sinüs x artı kosinüs pi bölü 4 çarpı kosinüs x gördüğümüz yerde kosinüs x eksi pi bölü 4 yazabiliriz. Tabii doğal logaritmanın içerisinde. Dolayısıyla burası da ne oldu? İntegral 0'dan pi bölü 2'ye ln kosinüs x eksi pi bölü 4 dx oldu. Şimdi şurasının şuradan pi bölü 2 gelir. 1 bölü 2 ln 2 de önde var. Pi bölü 4 ln 2 oldu. Dolayısıyla I2 integrali pi bölü 4 ln 2 artı integral 0'dan pi bölü 2 ln kosinüs x eksi pi bölü 4 dx oldu. Şimdi şuraya da şuna da I3 diyelim. Bu durumda I2 integrali de pi bölü 4 ln 2 artı I3 oluyor. Dolayısıyla I2'yi hesaplamak için de önce I3'ü hesaplamamız gerekiyor. Yani şunu hesaplamamız gerekiyor. Şimdi burada da şöyle bir dönüşüm uyguluyoruz. X eksi pi bölü 4'e t dersek bu durumda dt eşittir dx. Sınırlara bakalım. X sıfıra giderken t eksi pi bölü 4'e, x pi bölü 2'ye giderken de t pi bölü 4'e gidiyor. Dolayısıyla t'ye bağlı yazdığımız zaman integral eksi pi bölü 4'ten pi bölü 4'e ln kosinüs t dt oldu. Bakın kosinüs t, daha doğrusu ln kosinüs t çift fonksiyon olduğu için bunu da 2 çarpı integral 0'dan pi bölü 4'e ln kosinüs t dt yazabiliriz. Daha önceki videolarımda 2 çarpı integral 0'dan pi bölü 4 ln kosinüs t dt'nin sonucunu eksi pi bölü 2 ln 2 artı g. G de burada Katalan sabitiydi. Bu şekilde göstermiştik. Dolayısıyla onun yerine direkt yazıyor olacağız. Evet. Bu durumda I3 integrali şuradan dolayı I3 integrali buna eşit. I3 integrali eksi pi bölü 2 ln 2 artı g. I2 integrali pi bölü 4 ln 2 artı I3 idi. Dolayısıyla bu işlemi yaparsak I2 integralini eksi pi bölü 4 ln 2 artı g. I1 integrali de pi kare bölü 16 eksi 1 bölü 2 I2 idi. Bunları da yerine koyduğumuz zaman I1 integralini pi kare bölü 16 artı pi bölü 8 ln 2 eksi 1 bölü 2 g olarak buluyoruz.
Ve son olarak I integrali de pi bölü 2 ln 2 eksi I1'di. Buradan işlemleri yaptığımız zaman I integralinde 3 pi bölü 8 ln 2 artı 1 bölü 2 g eksi pi kare bölü 16 buluyoruz. İşte bu karmaşık görünen bu integralin, yani integral sıfırdan sonsuza arktanjant x bölü x çarpı x artı 1 çarpı x kare artı 1 dx, bu integralin sonucu arkadaşlar 3 pi bölü 8 ln 2 artı 1 bölü 2 g eksi pi kare bölü 16 çıkıyor. Bunun da yaklaşık değeri 0,657727'dir. Evet, oldukça zor bir soru. Umarım çözüm yöntemimizi beğenmişsinizdir ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.